Ayarsız İkili'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash Royale'de bazı arkadaşlarımla dostluk savaşı yapacağım. İnşallah dostluk savaşımı kabul ederlerse. Evet, inşallah bu video sizin için çok eğlenceli bir video olur. Ama neyse, yanlışlıkla savaşa girdik ama neyse. Bir maç yapalım savaşta. Çok bugün nedense çok mutluyum. <laughs> Evet, elit barbarlar. Büyücü nedense hep ilk başta olmasını istiyorum ama hiç ilk başta olmuyorlar. Bir de şunu çok seviyorum. Abi atıcı nedir ya? Bir bende yok anasını satayım. Bom. Yenileceğiz ya. Çok komik. Görürsün şimdi. Ba. Döndüreceğim lan bu maçı. Göreceksin sen. Böyle alırlar. Sen göreceksin. Bu kim lan? Plakanı aldım oğlum. Julian neyse. Abi. <laughs> Elektro büyücü nedir ya? Herkeste efsane var, bende yok ya. Arkadaşlar videoyu like atın da öbür videomuzda bari efsanevi çıksın ya. Beni sevenler, sevmeyenler, her kimse. Her kimse, kimse dedim, her kimse yani. Herkes yani. Anlayan anladı. Uf abi dokundurmuyor ya. Şuna bak. Tamam, alabilirsin. Ama aldı ya. Daha ilk videomuzdan 3 taş verdik arkadaşlar. Neyse, dostluk savaşına girelim. İnşallah kısıtlı deste mücadelesi bitmediyse ondan yaparız. Arkadaşlara gel. Kim açık? Aha, Zeki. Slayer klanı Türk ordusu arkadaşlar. Bununla izleyelim bir maçını. Maç iyi gidiyor. Çok çekişmeli. Ama adamlar kösecek herhalde bunu. Köstüler. 3 taş almazlarsa ben deneyim. 3 taş almazlarsa ben deneyim. Al lan. 3 taş al lan, o kadar yaptım ha. Niye düşmüş zaten. Bin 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 bin. Abi al ya. Üçüncüsünü de al. Benim yüzümü kara çıkartma. Hadi Zeki, yapabilirsin. Evet. 3 taş alacağız şimdi. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Evet. <laughs> Sinirli ama şu anda gülmek istiyor. O yüzden gülme işareti. Evet, iyi oyundu gerçekten de. Ben de çok zevk aldım. Bu TV öyle çıkabilir. İnşallah çıkar. Şimdi bitmiş ya. Neyse. Dostluk savaşını teklif edelim. İnşallah kabul eder arkadaşımız, canım arkadaşım. Niye kabul edilmiyor? Okulda sorarım ama. Bir daha ediyorum. <clears throat> Şu anda bu videoyu, ama daha doğrusu video çektiğimi öğrense hemen kabul eder. Hele kanala atacağımı öğrense haydi haydi kabul eder. Hatta o abi ya çıktı. Bekir Arda. Bir de bunu savaşını izleyelim. Hiç çekişmeli değil. Daha kaçıncı dakikadalar? Adam tek hamlede götürdü. Adam büyücüsü var. Kırmızının. Aydan. Klanı Fua. Bizimki Bekir Arda. 42 Türkiye ordusu. Benim klanımda arkadaşlar MCK Türkiye. Abone olmak benim kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Klanıma da katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz yani. Bunu demeye çalışmıştım. Oha, iki buz büyücü, aman iki büyücüyü aldı yani cadı. <clears throat> Düşünün ama yavru ejderha onu alır. <clears throat> Hehehe. Abi adam var ya, iyi fake atıyor ha. Vurur oraya, vurur. Vur. Vursana lan. Ya benim söylediğim hiçbir şey bugün doğru düzgün çıkmıyor. Abi şunun kulenin yanında patlaması çok kötü bir şey ya. Hiç sevmiyorum. Hem kulenin canını azaltıyor hem de kuleyi patlatınca iyicene kötü bir şeyler oluyor yani. <clears throat> Evet, buradan 3 taşa gidecek herhalde. Gider gider. İnşallah çarpma atması. Oh gitti. O kule gitti. Adam ağlıyor şu anda. Oh baba. Of. Çok güzel aldık. Son bir dakikada. Evet. Abi dostluk savaşımı kabul edin. Eğitim kampında yapacağım hadi. Bu çocuk kabul eder ya. Biz bununla hep savaşıyoruz. Evet, ne dedim? Eğitim kampında yapıyoruz ama. Demokraside çareler tükenmez. <clears throat> Kartlarımız iyi, ne yapalım? <clears throat> Ya boğazım. <clears throat> İyi. Sen bize atarsan biz de sana atarız. <laughs> Every day. Niye böyle mallık yaptım? Neyse. Bu maç bitsin. Sonra neler olacak bakalım. Abi büyücüyle bir şey atmaktan bıkmadınız mı? Herkes öyle ya. Büyücüye alev top. Şimdi çarpma atacak. Ne dedim? Böyle korkaklar azıcık mücadele edin. 7 dakikada olmuş videomuz, başlayalım. <clears throat> Bu maç bitsin, kapatalım arkadaşlar artık. Ne atsam oraya? Şuraya ilk barbarlar atayım. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Abi ya. Yemez işte. Al sana var. Adam olacak. Allah kule. Valkür ya. <clears throat> Bir seviye daha üstte olsaydı var ya, almıştık o kuleyi kesin. Can çünkü. Can sıkıntı. Çarpma atacak. Abi ya şuna bak ya. Gıcığın teki abi bu. Şimdi görsün. Golemim var, kullanamıyorum. <clears throat> Al sana. Hep senin çarpma atacak. Abi ya. Adam balını kes. İkinci kuleyi de aldı ya. Oha, almadı. Senin var ya. Senin. Böyle olur. Abi 3 taş alırsak efsane olur. Abi hadi 3 taş alalım. 3 taş. Hadi. Abi hadi 3 taş alıyoruz. Hadi 3 taş alıyoruz.
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to get respect up on the street.
Hadi ya, hadi hadi hadi. Abi hadi 3 taş.
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Hadi. İşte bu. İşte bu.
By any means, your enemies, my enemies, we went the.
Nasıl çevirdim maçı? Böyle olur. Böyle olur işte.
I am the one, don't weigh.
Böyle alırlar. Evet arkadaşlar, benden ne korkacaksınız? Buna da bir dost savaşı. Veya videoyu kapatalım arkadaşlar. İnşallah sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Lütfen like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Güle güle.